Men bir Tatar jaşıman, Haksızlıkka karşıman, Jakşılıkman yaşarman, Jamanlıktan kaşarman. Tatardayın külermen, Tatardayın jılarman. Men Tatarşa tüşünür, Bek Tatarşa aytarman. Hak jolunda ketermen, Osalnı ret etermen. Köleksem jok bolsa da, Kuyrugum tik jürermen. Tatar kızı süyermen, Javşı bolıp ketermen. Eger kızın bermese, Men Tatarşa sögermen. Toylarda şın aytarman, Ongarıpta salarman, Şüberekni aşarman, Kımıznı da tartarman. Kiypim maray bolganda, Siytosmannı jırlarman. İt boşukman talaşmam, Üyge kaytıp yuklarman. Mazlumlarga juvaşman, Satkınlarga batırman. Kayda bir karip körsem, Oga kardaş bolırman. Abaylayıp jürermen, Uşun sözni süyermen. Tatarman dep aytkanda, Kökregimni tüyermen. Meni kişke körmeñiz, Ulutavday patlarman, Soguş toyı jıyarman, Tuvganlarım tabarman. Kereylerni şakırıp, Ulu Orda kurarman. Okday javga juvurıp, Urıp şalka salarman. Men aylanmay aytarman, Men bir Tatar jaşıman. Sıysız işke sıy bermem, Onmaganga jol bermem. Tatar bolgan Tatarga, Kabir de jok bolsa da, Men kabirsiz yatarman, Sorsan tagı tatarman. Akirette perişte maga bir sorav berse, Öz tilimde ayt dermen, Yoksa cevap da vermem. Tatar bolgan Tatarga, Jannatta jok bolsa da, Otka barıp küyermen, Tatardayın jürermen.